Kodumun çocuğu. Yüzüme bakacak yüzün yok amına koyayım, tamam mı? Yüzüme bakacak yüzün yok amına koyayım. Yunus bunu da biliyor. Anlatabiliyor muyum size? Yunus bak, Yunus erdemli bir çocuk. Yunus karakterli bir çocuk. Tamam mı? Sadece karakterli ve erdemli bir insan olmasına rağmen bana yanlış yapmış bir çocuk. Ve bunun çok iyi farkında. Ve hatta bu yüzden vicdan azabı çekiyor. Tamam mı? Ben bunun çok iyi farkındayım. Çekmekte de haklısın. Amına kodumun çocuğu. Çekmekte de haklısın. Vicdan azabı çekmekte haklısın. Tamam mı?
Yeah, pork is yeah, he did his history.
Çünkü ben çünkü ben bir dakika. Çünkü ben altı aydır amına koyayım K G B M G B hiçbir şey umurunda olmadı, tamam mı? Amına koyayım. Carmen, uh, can you bring uh, uh, papers uh, from inside, please?
Yes.
Amına koyayım seni ya. Oğlum siz benim kardeşimsiniz amına koyayım. Sana, bana ihanet ettiniz amına koyayım ya. Bana ihanet ettiniz amına koyayım. Bana ihanet ettiniz. Bana ihanet ettiniz amına koyayım çocuklara. Bana ihanet ettiniz.
You meant that paper or what paper you meant?
Yeah, this this is
Napkin.
because I, I, I was having some emotional conversation with them, you know, because uh, they're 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 like uh, too many too much things going on between them and me, and you wouldn't understand them, and uh, that's totally okay with me.
I know they told me.
But uh, I just, you know, while I was drunk, I just wanted to tell what I feel inside me because they betrayed me.
Yeah.
Do you understand what I'm telling?
Yes.
They betrayed me. You know, in Turkish social media, they they those guys are calling me Lord, but uh, my my closest ones, uh, they they betrayed me while I was staying in the refugee camp. I don't want to talk about this, but they they did, they did. Unfortunately, they did. Bu da benim bu konudaki son görüşümdü. Son söyleşimdi. Şimdi Carmen'le müzik yapmaya geçiyoruz. Amına koyduğumun Kamil'i ve Yunus'u. Orospu çocukları. İhan, bana ihanet etmenize değer miydi? Amına koyduklarım. Bana ihanet etmenize değer miydi? Bana oğlum siz benim gerçekten ama gerçekten bak kalpten ama kalpten kardeşlerimdiniz amına koyduğumun çocuklar.
Siz benim kardeşlerimsiniz amına koyayım.
Yani bu konu
Bana ihanet etmenize değer miydi? Orospu çocukları bana ihanet etmenize değer miydi? Amına koyduğumun çocukları.
dört ay sonra iki
Her şeyin amına koyayım lan. beş yüz bin yok dört yüz bin bilmem ne takipçi çarçurt, her şeyin amına koyayım oğlum.
dört ayda bir
Kardeşinize ihanet etmeye değer miydi lan? Kardeşinize ihanet etmeye değer. Ben sizi sevdim lan. Yürekten sevdim orospu çocukları. Ben sizi yürekten sevdim amına koyduğumun çocukları. Kalpten sevdim lan. Annemle konuşmuşluğunuz var. Hapisteyken bana mektup yollamışlığınız var. Orospu çocukları. Buna değer miydi lan? Bana ihanet etmenize değer miydi? Orospu çocukları, ben size ne yapmış olursam olayım bana ihanet etmenize değer miydi? Orospu çocukları.
beş tane
Bana ihanet etmenize değer miydi? Amına kodumun çocukları.
şey
Bana ihanet etmenize değer miydi? <laughs> Ben ben yedi senedir bu grubun başında durdum. Tamam, sonra hayat yani K G B'nin tarihinde, tamam mı? K G B'nin tarihinde ilk defa bir darbe muhabbeti oluyor. Tamam mı? İlk defa K G B'nin tarihinde ilk defa başka birileri grubun yönetimini ele geçiriyor falan filan.
Hırsızlığa geçiyor Neyse amına koyayım.
Ben peşine bile düşmedim moruk. Peşine bile düşmedim. Anlatabiliyor muyum? Peşine bile düşmedim. Sikerim böyle hayatı, sikerim böyle muhabbeti. Peşine bile düşmedim. Sadece şu an alkollüyüm diye
Adamlar da bana ihanet. Olay bu.
kalbimdekileri söylüyorum. Tamam mı? Şu an alkollüyüm diye kalbimdekileri söylüyorum. Kamil yani Talk diyebiliriz arkadaş benim kardeşimdi. Yunus yani I'm a Hustle diyebildiğiniz arkadaş benim kardeşimdi.
Tamam mı?
Bunlar bana ihanet ettiler. Öyle böyle değil yani.
Var bize.
Büyük ihanet ettiler.
Lan oğlum. Amına koydum çocuğu.
Kendi işimde çok kötü hissediyorum yani bu konu hakkında.
Yüz
Neyse, bu konu hakkında başka konuşmayacağım.
Anladın mı?
Yanımda Spectra Electra var.
Konuşmadık. İstanbul'da.
Onunla ilgili, onunla şimdi e, elektronik müzik yapacağız.
Bunu yapar.